Ginger Bell, Ginger Bell, Ginger, Ginger Bell. Ginger, Ginger, Ginger Bell gel. Gel pis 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 gel. Gel evimize gidelim gel. Ginger Bell, Ginger Bell, Ginger, Ginger Bell gel. Gel pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. Ya bu kedi komedi ya, güldürecek beni. Bu kaybolmuş ama yolunu bulacak. Gel Ginger Bell, senin memleket burası gel. Ben biliyorum senin memleketi ya, burası gel. Gel seni indireyim. Evet arkadaşlar, Ginger Bell kaybolmuş, onu memleketine götürüyorum. Çünkü biliyorum bu kedinin. Bak buldu, yolunu buldu, gördünüz mü? Çok güzel haber ama. Kedicik kaybolmuş. Ginger Bell, kafan yerinde mi ya? Alkol malkol almadın değil mi? Abi bu bir Ginger Bell'in serhoş hali eksikti, o da çıktı başımıza. Lan kafayı mı yedin kedi? Pişt. Ne tür bir alkol aldın? Uyuşturucu mu aldın yoksa? Gel piş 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 piş. Ama hayvana biri çarpmış olabilir ya, garip yürüyor biraz. Neyse, Ginger Bell size emanet arkadaşlar. Bu kedi videolarını izleyenler var ya, biz çiçekçiyiz, cebecideyiz falan diyen insanlar vardı ya. İşte Ginger Bell buralarda dolaşıyor ve sanki biri çarpmış gibi ona ama bir de normalde bu yolun öbür tarafında hiç görmedim Ginger Bell'i. Biraz şaşırdım yani. İyi geceler, have a nice day, bye.